Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün biraz dışarıda yakalandım. Ee, yarın altı Kasım Adana birinci koşuda. Ee, özellikle <clears throat> Bilenderenlerin liderliği almasını bekliyorum ama yarış e, virajla birlikte Cano Bey e, ile birlikte çok hızlanacak. Yani burada altı numaralı Persecution e, virajla birlikte hamle yapacak isimlerden biri. E, çok etkili bir yarış bekliyorum ve son olarak altmış kilo ile kazanan canım abim sekiz numaralı. Yani bu yarışı siz ancak bu kadar kısaltabildim. altı sekiz sekiz altı geçebilirsiniz. E, mega bomba arıyorsanız e, dokuz numaralı safkanla da ters bir yarış gelebilir. E, bura benim için birinci e, ayak, birinci altılı ganyanın ilk ayağında altı sekiz dokuz e, geçilebilir. dokuz numarayı bomba hanesinde tutuyorum. E, düzlük yarışını etkili yapabilen bir safkan. Sadece son dönemleri biraz e, performans olarak kötü ama Adana'yı sevdiğini biliyorum. E, dışarıda olduğum için şu an şablonu göremesem de e, atlar numara olarak aklımda. Adana günün birinci koşusunda altı sekiz dokuz arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum.
Selamlar Tuna abi. İyi yayınlar. Bol şanslar. Bizi izleyen tüm dostlara selam olsun. Yarın Adana ikinci koşu bana ayırmışsın. Şartlı on dokuz yani maiden bir mücadele. bin üç yüz metre çimde koşulacak. Ee, söze on iki numaralı Semba ile başlamak istiyorum. Semba, Serkan Yıldız kardeşimizden birlikte bence yarın çok etkili koşacağını ve Maiden'a ilk veda etmesini beklediğim isimdir. Sonrasında dört numaralı Nil Yeleli Nizamettin Demir çok formda, mutlaka ama mutlaka hatalardan yararlanacaktır ve çok etkili koşmasını bekliyorum. altı numaralı Baby Diction Emrah Sincan idaresinde yine kendisini şans yaratacaktır. Ee, tabela içerisindeki yarışlarından sonra kazanmaya da yakındır. Bu üç isim çok önde. Sonrasında bir çizgi çekiyorum. Ee, ben burada dokuz numaralı My Precruz Harun Kılıçarslan idaresinde kendisine güzel bir şans yaratmasını bekliyorum. Mutlaka ama mutlaka kuponlarda bulunsun. iki numaralı Havinsarya özlediği birinciliğe yarın son verebilir. Ne kadar da Yakup Aras binse de bir şans, bir çarp atılması gerekiyor. bir numaralı Caliburn Velat Demir kardeşimiz eğer düzgün sürerse kazanmaya yakındır. üç isim favori, üç isim de sürprizle öneriyorum. altı isimden bu yarışın karışık olduğunu söylüyorum. Bütçe dahilinde daha da isimler eklenebilir. Benden önce ve benden sonra tahmin verecek olan tüm dostlarım, abilerim ve kardeşlerime bol şanslar diliyorum. İyi yayınlar. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba. Tuna kardeşim kolay gelsin. Ee, yarın bana Adana üçüncü koşuyu vermişsin. Bütün atların tek tek yarışını izlediğimde e, son koşusunu çok beğendiğim iki numara Al Raziye yarın Mehmet Nuri Sunkar idaresinde koşacak. Son galobuna baktığımda dört yüz yirmi yedi rahat yapmış. Yarın e, ben bu atın kazanmasını bekliyorum. Rakip olarak da dört numara Tek Çarem tutuyorum. Bol şanslar.
Merhaba arkadaşlar, ben Alper Karlı, Adana dördüncü koşuyu sizlerle paylaşacağım. Umuyorum şans yanımızda olur, herkese bol şanslar dileğimi iletiyorum. Geçiyorum dördüncü koşu saatte on dört sıfır sıfırı gösterdiğinde bin iki yüz mesafe çim pistte start alacak. Ben burada bir alternatif tekim, bir de rakip önereceğim yanına. Alternatif tekim ise sekiz numaralı Banu beş olacak. Son Bursa yarışı çok tatminkardı bu ismin. Henüz maiden isim olmasına rağmen sık sık daha sert rakiplerle mücadele eden bir isim. Ankara'dan beri takip ettiğim bir isim. Yarın bomboş sikletiyle elli bir kilo Nizamettin Demir İdaresi'nde çok etkili yarış bekledim. Banu beşi sizlere alternatif tek olarak öneriyorum. Riski seven dostlarımız bank oynayabilirler Banu beşi. Tek bir rakip önereceğim yani. beş gün önceki startını çok beğendiğim beş numara Lucky Days olacak. Sert isimlerle mücadele etmişti. Bangır Bangır gibi, Legal Lady gibi, Ballı Kaymaklı gibi isimlerin arasında çok tatminkar bir dördüncülük elde etti. İkili şeklinde de dostlarımız sekiz beş deneyebilirler. Benim buradaki e, tahminim sekiz numara Banu beş alternatif tekim. Tek atmak isteyen dostlarımız tek atabilir. Rakip isteyen dostlarımız ikili için ise beş numara Lucky Daisy'yi öneriyorum. Tekrardan herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.
Selamlar dostlar. Yarın yine Adana'da evimizdeyiz. Tuna abinin bana vermiş olduğu beşinci koşuyu sizler için değerlendireceğim. Son koştuğu koşusundaki ikinciliğini çok beğendiğim iki numaralı Aşk İzharını sizlere alternatif bank olarak öneriyorum. Şablonunu geniş tutan dostlarımız için de yedi numaralı London Age, dokuz numaralı Medit Grey ve son olarak da beş numaralı Glow Man yazarak bu ayağı böylelikle geçebiliriz. Herkese bol şanslar dilerim. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim.
Herkese sevgiler, saygılar, bol şanslar. Tuna kardeşime iyi yayınlar. Tuna kardeşimin bana verdiği Pazar Adana günün bu altıncı koşusunda her iki altılıyı da beşliğe çevirecek. Önde boş kalacağı ilk yarışını yüzde yüz kazanır diye notunu aldım. Fakat bu sefer de Güzel Çocuk ve Leyla Nur gibi iki stili rakibi olsa da son yarışındaki gibi yüksek tempoya girmeyip bu iki seri rakiplerinin arkasında üç gibi gidip son dört yüzden sonra bunlara hakim olup Geriden gelebilecek kaybetlere de direnip çok ama çok kolay bir yarış kazanmasını beklediğim sekiz nolu Bornovalı sizlere önereceğim net bankomdur. Alderem'in veya Çığ Güzeli'yle ufaktan bahisler deneyin der. Herkese de az hırs, bol şanslar dilerim.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. altı Kasım Pazar günü dokuz koşulu Adana yarış programında hepimize bol şanslar diliyorum. Ben de size Adana yedinci koşuyla ilgili yardımcı olacağım. Şimdi yarışa baktığımızda iki ve üç nolu atlar, yani iki nolu Stark ve üç nolu Cihan Bedel yarışı süratlendirecek isimler. Bunlar e, kafaya çıkıp e, yarışa bir hız kazandıracaklar. Mesafe bin üç yüz. Kim kimi bitirirse e, döner. Eğer bunlar viraj döndükten sonra birbirlerini bitirirlerse benim burada öncelikli ilk söyleyeceğim isim bir nolu Amadis olacaktır. Yarın muhtemelen A G F çıkar. Öncelik bir nolu Amadis'tir. Her ne kadar formuna uzak görünse de hepimizin aslında iyi tanıdığı, Ankara'da güzel yarışları olan bir sekiz nolu Cambaz var. Ben ikinci sıradan sekiz nolu Cambaz'ı önereceğim. Ee, ilk başta dediğim gibi iki nolu Stark ve üç nolu Cihan'a Bedel'i de kuponlarımıza ekliyoruz. Çok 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 sürpriz bir isim daha söyleyeceğim size. El değiştirdikten sonra Diyarbakır'da bir kısa vade altı yarışta güzel bir üçüncülük yapan, aslında çim atı olan ve İstanbul'da koştuğu yarışlarında ümidin fazla olduğu altı numaralı Yaman Bey diyorum. Hepimize tekrar bol şanslar. Sıralamam bir, sekiz, iki, üç, altı şeklinde. Herkese bol şanslar.
Tuna kardeşim merhaba, hayırlı yayınlar diliyorum. altı Kasım Pazar günkü Adana'da sekizinci koşuyu yorumlamaya çalışacağım. Bu koşuda açıkçası on bir safkan birincilik için mücadele verecekler. Maiden bir mücadele. İki yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Ben bu koşuda iki safkanı çok önde tutuyorum. Ee, özellikle e, önerebileceğim bir safkan e, çim pistte koştu üç yarışını. Ama ben kumu da çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. İdmanları da çok iyiydi. E, dört numaralı Güçlü Zade'yi favori olarak önereceğim. Bir de çok iyi ciddi rakibinin de e, gene son yarışını çok beğendiğim çim pistte Kaneko temsilcisi üç numaralı Continuous'u önerebilirim. E, çizgiden sonra da çok geniş oynayanlar varsa özellikle altı numaralı May Sarayerli'nin de e, son aldığı Dilbağ takısıyla bir farklılık gözlemledim. Safkan'da ikinciliği çok iyi. Captain Rio temsilcisi. Üçüncü sıradan bunu önerebilirim. Bir de arası olan kalitesine inandığım beş numaralı Lady Capello'yu da önerebilirim arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. Benden önceki ve sonraki tahminci arkadaşlarla birlikte yarış severe de bol şanslar diliyorum.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Yarınki Adana programının dokuzuncu koşusunu sizlere ben yorumlamaya çalışacağım. Ee, ben burada favorimden bahsedeceğim size. Favorim dokuz numaralı Güvene olacak. Ee, tek öneremeyeceğim çünkü zor bir yarış. Gerçekten eski durumunda olmayan, eski gücünde olmayan birçok isim var. Ve es- hatta e, eski seriliğinde olmayan, eskisi gibi kaçamayan da birçok isim var. Ee, ben burada ama e, yine de serilik yapabilen, son yarışlarında da mesela son bir önceki yarışında dokuz numaralı Güvena e, iyi bir yarış yapıp, hatta e, uzun mesafede iyi bir yarış yapıp yarışın son metrelerine kadar direnip sonlarda geçilmişti. Bu kez lehine mesafede yarışacak. dokuz numaralı Güvena benim sizlere ön planda önereceğim isim olacak bu yarışta. E, diğerlerine nazaran mesela bir Unzen'e, Efkarlı Efe'ye göre daha iyi start alıp e, alacaktır. Ve düzlüğü de iki üç boy önerse kazanmaya yakın gördüğüm isimdir ama zor bir yarış, onu söyleyeyim. Ee, yani ben bir sıralama öneremeyeceğim çünkü çok at tutuyorum. Mesela yani yedi numara, yedi numaralı öz oyuncu, iki numaralı Mezit Haber, altı numaralı Kösef vesaire şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ee, bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun.